Showturk ekranlarından ve Şehnaz Özkaya ile Show Life programından herkese iyi hafta sonları dileyerek 10. bölümümüzün startını veriyoruz. Efendim, ilk olarak 10. bölümümüze kadar bize eşlik eden, programımıza katılıp değer katan bütün katılımcılarımıza teşekkür ederek bu bölümümüze başlıyoruz. İlk olarak sizleri Trabzon'a götürüyorum. Trabzon'da öyle özel, öyle güzel bir başarı hikayesi çektik ki izlerken eminim ki sizler de benim gibi duygularınıza hakim olamayacaksınız. Dilerseniz ben sözü fazla uzatmayayım ve hemen Trabzon'daki ilk başarı hikayemizle programımıza başlayalım.
Celal Hekimoğlu 1936 yılında Trabzon'un Zülmeyra köyünde Osman ve Hamide Hekimoğlu ailesinin son ve 6. çocuğu olarak dünyaya geldi. O yıllarda yeni yeni kendini toplamaya çalışan Türkiye Cumhuriyeti gibi o da kendi yolunu mecburen çizmesi gerekiyordu. Çok küçük yaşta babasını kaybeden Celal Bey, annesi Hamide Hanım ve abisi Kemal Bey'in gözetiminde çocukluğunu yaşadı. O tarihlerdeki ekonomik zorluklar Hekimoğlu ailesinin evinde yoktu. Çünkü varlıklı bir ailenin çocuğuydu. Ama varlıklı olmak o tarihlerde istediğini yapmak anlamına gelmiyordu. Celal Bey'e çocukluğu sorulduğunda cevap çok kısa oluyordu aslında. Küçük yaşta babamı kaybettim ve büyüdüm. Celal Hekimoğlu ilkokuldan sonra okumak istediğini abisi Kemal Bey'e söyler. Ama aldığı cevap onu çok kırar. Demek okumak istiyorsun der abisi. Tabii bak okul işte orada. Koyunlar da yatıyor. Okumasına izin verilmeyince evden kaçan Celal Bey zaman kaybetmeden tamirci çırağı olarak hayatın zorluklarını yaşamaya başlar. Ama biliyordu ki her gün yeni bir gün ve bugün o küçük yaşında fark etmese de büyük başarılara imza atacağı devam eden hayatının ilk günüydü Celal Hekimoğlu'nun. 3 yıla yakın Raif Usta'nın yanında çıraklık yaptı. Ardından Şervole Ahmet Usta'nın yanında devam etti. Çıraklık, kalfalık derken artık usta olmuştu Celal Hekimoğlu. Askerde büyük bir aşkla sürdürdüğü işine devam eden Celal Hekimoğlu, burada vatani görevinin yanı sıra para da kazanmaya başlamıştı. Askerden sonra da iş hayatına tüm hızıyla devam eden Celal Hekimoğlu, ağırdan ağırdan kendi tamirhanesini kurmak için küçük adımlar atmaya başlamış ve sonunda kurmuştu. İlk gün müşterileri nasıl bulurum korkusunu azmi ve başarısı kısa sürede ortadan kaldırmıştı. Her gittiği ilde aranan tek usta olmuştu. Dürüstlüğü, başarısı ve hummalı çalışması başarısına başarı katmaya devam ettirdi.
Celal Hekimoğlu tamirciliği artık bırakma vaktinin geldiğini 3 sebeple açıklıyordu. İlki ve en önemlisi bijonların yeterince sağlam olmaması. İkincisi şoförlerin değişen davranışları. Üçüncüsü ise Memiş Usta ile girdiği bijon yapabilirim iddiası. Ve bu nedenlerle artık üreticiliğe ilk adım attı Celal Hekimoğlu. İtibarı ve dürüstlüğüyle aldığı makinalarla ilk başta büyük sorunlar yaşayarak büyük hayal kırıklığına uğrasa da pes etmedi. Bilginin ve azmin sonucunda haklı gururunu yaşamaya başladı Celal Hekimoğlu. Bijonu yaptı ama satmaya başlaması gerekiyordu. Onu da başardı Celal Hekimoğlu. Bir iddiayla başlayan hayali artık gerçeğe dönmüştü. Bijondan sonra porya yapmaya başladı. Artık ardı arkası kesilmeyen başarıları kabul etmeye başladı Celal Hekimoğlu. Sıra dünyaya açılmaya gelmişti. Trabzon'dan bir dünya markası çıkaran Celal Hekimoğlu'nun şu sözleri çok önemli. İnanmak, cesaret, kararlılık ve tabii ki sabır. Aynı zamanda doğru, dürüst, işini sevmek, meraklı olmak ve tabii ki bilgiye önem vermek. İş hayatının yanında Keziban Hanım'la küçük bir yuva kuran Celal Hekimoğlu, ailesine elinden geldiğince zaman ayırmaya çalıştı. İlk önce Meryem dünyaya geldi. Ardından Cemil. Üçüncü sırada Sevgi vardı. Sevgi 5 yaşında dünyaya gözlerini yumdu. Dördüncü sırada Celil merhaba dedi. Beşinci sırada Cevat dünyaya gözlerini açtı. O da hayatının baharında gözlerini yumdu. Altıncı çocuklar ise Nihat oldu. Ve Hekimoğlu ailesine en son olarak Suat katıldı. Zülmeyra köyünde dünyaya gelip dünyaya bir Türk markasını duyuran ve hummalı çalışması, dürüst ve başarılı hayatıyla birçok kişiye önderlik yapan Celal Hekimoğlu'nu kutluyor, onun sözleriyle bitiriyoruz başarı öyküsünü. Benim hayatımı yargılamadan önce benim ayakkabılarımı giy ve benim geçtiğim yollardan, sokaklardan, dağlardan geç. Hüznü, acıyı ve neşeyi tat. Benim geçtiğim senelerden geç. Benim takıldığım taşlara takıl. Yeniden ayağa kalk ve aynı yolu tekrar git. Benim gittiğim gibi. Ancak ondan sonra beni yargılayabilirsin. Kısadan ise hayalini gerçeğe dökmek istersen ilk önce inan, cesaret et, kararlı ol, sabret, doğru, dürüst ol, işini sev, meraklı ol, bilgiyi hep yanında taşı.
Evet sevgili izleyiciler, bu haftaki bölümümüzde Trabzon'dan başlıyoruz ve Trabzon'dan çok özel bir başarı öyküsüyle bugünkü programımızı başlatıyoruz. Aslında söylenecek çok şey var. İnsanın tüylerini diken diken edici, insanı gururlandırıcı bir başarı öyküsünü getirdik ekranlarınıza. Ben buradan şahsım ve tüm Şehnaz Özkaya ile Show Life ekibi olarak buradan sevgili Celal Hekimoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Böyle bir gururu öncelikle Trabzon'a, sonrasında ise Türkiye'ye yaşattığı için. Ve efendim geldik günümüze. Günümüzde de şu an Hekimoğlu Şirketler Grubu İcra Kurulu Başkanı, aynı zamanda da Sayın Celal Hekimoğlu'nun oğlu Celil Hekimoğlu ile beraberiz. Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Öncelikle hemen şunu sormak istiyorum. Böyle bir başarının evladı olmak nasıl bir duygu? Sizden öncelikle duygularınızı almak istiyorum.
Öncelikle gurur duyuyorum tabii ki. Celal Hekimoğlu çok özel bir insan. Derler ya, tırnağıyla kazıyarak elde etmiş. Çok dürüst, çok namuslu, çok gayretli, çok çalışkan bir 50-60 yıllık mücadele sonunda bir eser çıkartmış ortaya. Biz de ona hayatın her anında yardımcı olmaya çalıştık, yanında olmaya çalıştık. Tabii ki gurur duyuyoruz ondan.
Allah uzun ömürler versin. Buradan bir kez daha sevgi ve saygılarımızı yolluyoruz. Bugünümüze gelirsek, öncelikle ikinci kuşak olarak sizi biraz tanıyabilir miyiz? Celil Hekimoğlu kimdir?
64 yaş doğumluyum. 50'yi devirdik biz de maalesef. Biz de artık eskidik. Çocuklar da çalışmaya başladı. Şu an en önemlisi şu zaten, firmamızda 3 kuşak bir arada çalışıyoruz. Baba, bizim kuşak ve çocuklarımız, yeğenlerim, oğullarım hep beraber çalışıyoruz. Güzel bir aile şirketi haline geldik. Çok iyi şeyler yapıyoruz. Babadan kalan mirası daha yukarı, bayrağı daha yukarı taşımaya çalışıyoruz. Özellikle Avrupa'ya çalışmaya çalışıyoruz. Avrupa'ya büyümeye çalışıyoruz. Yeni güzel projelerden yapmaya başladık. İyi gidiyor inşallah.
Peki, bugüne geldiğimizde bu şirket o yıllardan bugünlere gelene kadar epey bir badireleri atlatmış, öylesi olmuş, böylesi olmuş derken bayrağı en yükseğe taşımış durumda. Peki bugün şirketimizin konumu, yaptığı işler neler? Bunlardan biraz bahsedelim.
Tabii ki memnuniyetle. Daha çok otomotiv sanayinde çalışıyoruz biz. Otomotiv sanayinde büyük kamyon, trailer ve otobüs sanayine parça yapıyoruz. Küçük arabalara çalışmıyoruz. Bu anlamda şu an özellikle arabaların, kamyonların diferansiyel parçalarını üretiyoruz. İddia ederek söyleyebilirim ki Avrupa'da çok bilinen bir marka haline geldik. Türkiye'de çok değil belki ama çünkü üretimimizin %90 ihraç ediyoruz biz. Ve diyebilirim ki Avrupa'da çok bilinen, çok tanınan bir marka halinde Hekimoğlu firması. Dünyanın en önemli firmalarla iş yapıyoruz. Direkt imalatçılarıyız. Her geçen gün portföyümüz büyüyor.
Trabzon'dan bu başarıyı yakalamak, Trabzon'da bu sanayiyi kurmak, bu tesisi kurmak ve böyle başarılı işlerin altına imza atabilmek hiç de kolay olmasa gerek. Mutlaka ki babadan gelen bir şeyler var ama sizin şirkete katkılarınız neler oldu?
Şimdi bizde şu var, Karadeniz inatçı ya, inatçılığımız var tabii.
Trafikte rastladım bol bol. <laughs>
<laughs> İnatımızı kullandık, çok direndik. Gerçekten Trabzon'da bunları yapmak kolay değil. Çünkü sanayiye çok uzaksınız, ham madde pazarına çok uzaksınız, müşteriye de uzaksınız. Biz sadece burada Trabzon'u lokasyon olarak kullanıyoruz. Fabrikamız burada, çalışanlarımız burada. İşte takribi 500 çalışanla beraber Trabzon'a bir istihdam anlamında katkı sunmaya çalışıyoruz. Onun haricinde tüm ham maddemizin büyük kısmı dışarıdan geliyor ve ürettiğimizin %90'ını dışarıya, %100'e yakınını dışarıya satıyoruz. Türkiye ve Türkiye dışına satıyoruz. Yani bu Trabzon'daki bizim milliyetçiliğimiz, şehrimizi çok sevmemiz, işte renkleri çok seviyoruz, renklere aşığız. Trabzonspor var bir taraf.
Renklere ayrıca geleceğim zaten. Renklerle ayrı bir bağımız daha var.
Hep var. Otomatikman bir Trabzon sevgisi var içimizde. Biz bunu yaşatmak istedik. Dışarıya çıkarak bu işi daha da büyütebilirdik. Ama biz burada kalmayı tercih ettik. Herkes de gitmemeli. Yani insanlar genelde olduğu şehri biraz büyüyünce terk edip büyük şehirlere, İstanbul'a falan kaçıyorlar. Biz tam zıttını yaptık ve burada kalmayı tercih ettik. İyi ki de böyle bir karar verdik.
Zaten çok hoşuma gidiyor Trabzonluların bu kendi şehirlerine olan sevgileri, saygıları. Gerçekten sevgiden önce bir saygı duyuyorlar. Ve sizin de bahsettiğiniz gibi bu bağlılık da çok güzel bir şekilde devam ediyor. Dileyelim ki bundan sonrasında da öyle olsun. Peki tekrar işimize dönersek, hangi ülkelerle çalışıyoruz?
Aşağı yukarı her yer diyebilirim. Yani bizde var ya, bize her yer Trabzon. <laughs> Biraz siyasal bir söylem oldu Trabzonlar için ama her yer diyebilirim. Amerika'dan alın da uzakları söyleyeyim. Brezilya, Afrika'nın en güneyinde Güney Afrika Cumhuriyeti, Johannesburg, Hindistan, Delhi, Avustralya, Melbourne, Avrupa'nın tamamı. Otomatikman dünya. Bize her yer Trabzon kısacası. <laughs>
<laughs> Bize her yer Trabzon bu bölümün sloganı olmalı bence. Peki sektördeki yerimize gelirsek. Konumunuz, yeriniz, olduğunuz yer zaten tartışılmaz. Ama izleyicilerimize bunu aksettirebilmek adına biraz da sizden sektördeki farklı noktalarınızı, büyük bir pazar, Sizin gibi diyemeyeceğim ama birçok rakibiniz de var. Bu rakiplerinizden sizi ayıran en büyük özellikleriniz sizce neler?
Şimdi biz biraz ihtisas yaptık. Yani yaptığı her işi yapmıyoruz tabii ki. Biz daha çok diferansiyellerin, kamyonların, otobüslerin, tırların, diferansiyellerin poryalarını yapıyoruz. Asıl işimiz bu. Bir de aks parçalarını yapıyoruz. Tabii farkımız şu, Türkiye'de de 2-3 tane bizim gibi 3-5 tane çok ciddi, çok kaliteli firmalar var. Onlara da övünç duyuyoruz. Türkiye özellikle otomotiv sanayinde çok büyük hamleler yapmış bir ülke ve her geçen gün bu hamle ve yatırımlar devam ediyor. Biz sürekli işimize yatırım yaptık. İşimize sürekli büyüdük ve en büyük argümanımız kalite oldu. Her zaman kaliteyi birinci öncelik haline getirdik. Yatırımlarımızda son teknoloji hiç ihmal etmedik. Son teknoloji kullandık. Otomatikman bunlar hep bir araya geldiği zaman marka haline geliyorsunuz. Mesela Avrupa'ya iş yapmak için birkaç kriter lazımdır ama en önemlisi kalitedir. Eğer kaliteden taviz verirseniz bedava bile mal versen Avrupa senden mal almaz. Az önce bahsettiğim firmalar imkansız almaz. O yüzden biz kaliteyi birinci kıstas seçtik. Emek, yoğun hep beraber bu markayı büyütüyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki bugünden sonraki hedefleriniz, plan ve projeleriniz neler?
Şimdi sanayi dışında yeni bir yatırıma başladık. Tabii bu geçici bir yatırım. Bir Trabzon'da bir sanayi ve lojistik bölgesi inşaatı yapıyoruz. Trabzon'umuzun çok ihtiyacı var buna. Çünkü Trabzon'da yer problemi var ve bir liman, Gürcistan, İran, Irak yan ülke bağlantıları için çok ciddi bir antrepo ihtiyacı olduğunu düşünerek böyle bir yatırım başladık. Bunu bu yıl bitirmeyi planlıyoruz. Onun haricinde firmamızda kapasite artışları olacaktır. Döküm tekniği yeni yatırımlar var. Onları planlıyoruz. Bunlar bu programımızın konusunu çok uzatır. Onlara girmiyorum ama mutlaka büyümeye devam edecek.
Mutlaka.
Durmak yok, yola devam yani.
Bir daha alayım.
Durmak yok, yola devam.
Peki gelelim bütün Trabzonluların belki de tek ortak noktası Bordo Mavi Trabzonspor'a. <laughs> Trabzonspor'la olan bağımlılığınızı, bağlılığınızı sorayım, mikrofonu uzatayım, ben susayım, sizi kamerayla baş başa bırakayım, olur mu?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Ben daha önce Trabzonspor'da 2006, 2007, 2008 yıllarında Sayın Sadri Şener'in başkanlığında 2 yıl yöneticilik yaptım. Daha sonra Trabzonspor basketbol takımında sevgili Saner Ayar'la beraber 3 yıl yöneticilik yaptım. Basketbol takımımızı biz amatör mahalle liglerden Beko Basketbol Ligi'ne birlikte çıkarttık. Çok güzel anılarımız var orada. İşte içimizdeki bu sevgi depreşiyor, bizi rahat bırakmıyor. Bu dönemde istiyoruz ki artık Trabzonspor'un başkanlığını tekrar Trabzon'a getirelim. Çünkü Trabzonspor epey zamandan beri İstanbul'dan yönetiliyor. Tabii ki onda da bizim büyüklerimiz, seviyoruz, sayıyoruz ama şu süreçte, en azından bu dönemde ben Trabzon'dan Trabzonspor Kulübü'nün başkanlığına aday olmak istiyorum. Hatta adayım da diyebilirim.
Evet.
İnşallah Aralık ayında bir kongremiz var. O kongrede de Trabzonspor Başkanı aday olacak.
Trabzonspor'la önüne çıkacağım. Onların desteğini isteyeceğim.
İnşallah biz de canı gönülden tüm kalbimizle sizi destekliyoruz. Ben şimdiden Başkanım Celil Hekimoğlu'na teşekkür ediyorum. Biz öyle söyleyelim. İnşallah öyle olsun. Çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için, bizi ağırladığınız için. Başarılarınızın katlanarak devam etmesini canı gönülden diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Katıldığınız için çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet efendim, <sighs> çok güzel ve çok özel bir sohbetti. Bu kitabı önümüzdeki günlerde daha çok görebilirsiniz. Ben size şimdiden söylemiş olayım. Efendim Şehnaz Özkaya ile Show Life programı tüm hızıyla devam ediyor.